Elimizde bir lastik var. Lastikten ne yapabiliriz? Ne çıkabilir? Çeşitli fikirler var. Pinterest'ten gördüğüm bir sehpa modelini deneyeceğim. Adım adım başlıyoruz. Lastiğimizin üst kısmı ve alt kısmı için bir tane sunta bulduk. İç çapını tutturabilecek şekilde içini şu şekilde lastiği oynatmadan çiziyoruz. İlk parçayı kestik. İkinci parça için de yine kestiğimiz yuvarlağın aynısından olsun diye çiziyoruz. Şimdi bunu keseceğiz. İkinci parçamızı da kestik. Şimdi bunu üstüne koyuyoruz. Bu şekilde. Şimdi vidalama işlemi yapacağız. Aynı vidalama işlemini lastiğimizin arka tarafına da yapıyoruz. Nasıl görüşürüz? Sıcak silikon kullanarak işaretlediğimiz merkezden başlıyoruz. İlk etapta fazla kullanmak iyidir. Tam ortasına koyduk. Ben saat yönünün çevresinde döndüreceğim. İlk başlangıçta ara ara noktasal silikonlar koymak.
Başlangıçta <clears throat> sık sık sıktığımız silikonları şimdi noktasal olarak köşelere minik minik koyuyoruz. O da halatın kalkmaması için, sıkı olması için. Lastik sehpaya başladık. Devam ediyoruz. Üst tarafını sıkı sarımla, bol silikonla, sıcak silikonla sarmaya devam ediyoruz. Evet. Halat sarımımızın ilk kısmı bitti. Şimdi arkası için ayakların imalatı. 3 ayak yapacağız. Ya bunlara açı vereceğiz, açılı yapacağız ya da düz yapacağız ama benim tercihim düz yapmaktan yana. Ayakları yaptıktan sonra ikinci sarıma devam edeceğiz. İkinci sarım ayaklarım buraya kadar da gelebilir. İçerisinde doldurabilirsiniz. Ama bir taktik söyleyeyim. Ben ince halat kullandım. Şurada gördüğünüz halatta 80-90 metre halat var. Toplamda. Kalın halat kullanırsanız metraj düşecektir. Ve şu sıcak silikonu kalın halatta daha az kullanırsınız. Ben düzgün olması adına çok kullandım. Şimdi ayaklarını bağlayalım. Şimdi ayaklar için şöyle bir parça şunun üstüne getirip, getirip ortalıyoruz. Bu vida burada merkezinde bunun bir delik var. Delik çapına oturabilecek şekilde yapılması lazım.
Şimdi üçgen bacak yaptığımız için şu çapların birbirinin aynısı olması lazım. 33. Burası da 33. Dikkat etmeniz gereken husus bu oturduğu zaman eşit olması için. Düz bir zeminde testini de yaptık. Herhangi bir sallanma, herhangi bir boşluğu yok. Devam edebiliriz. Evet arkadaşlar. Sehpamız son rötuşları haricinde bitti. Görseli böyle oldu. Bu üstüne cam kestireceğim için ben 18'lik parça kullandım. 18'lik parça kullanmamdaki nedeni anlatayım. Camı bunun üstüne kestireceğim. Burasına kadar şuralara yazlığa götüreceğimden dolayı deniz kabuklarıyla falan desen vereceğim. Ve kullanıma hazır. Şimdi <clears throat> maliyetini çıkartalım isterseniz. 16 inçlik bir eski lastik bedava aldık. Ahşaplar dükkanımızda vardı. Onlara para vermedik. Ahşaplar bedava. Lastik bedava. Efendime söyleyeyim halat. 16 inçlik bir lastik için 2 numara halat kullanırsanız 120 metre halata ihtiyacınız var. 120 metre halat kullandık. 5 liradan 600 lira o. Ahşap torna ayaklardan ayakları aldık. Aldığımız ahşap torna ayaklar 50 liradan 150 lira da o. Biz toplamda 750 lira bir maliyet yaptık. Şu sıcak silikon kullandık. 7 tane 20 lira. Yani işçiliğini kendimiz yaptık.
Efendime söyleyeyim 720 lira su içtik, çay içtik. 750 lira. 750 lira maliyetle bu sehpayı çıkardık. Uğraşı için güzel, ticari amaçlı kullanım için çok mantıklı olmayan bir ürün. Ama el emeğinin çok olduğu ürünler değerli. Ben de el emeğini çok sevdiğim için bunu anneme hediye olarak yaptım. İyi günlerde kullansın. Sizlere de başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık diliyorum. Başka ürünlerle başka videoda görüşürüz.